Müellifin getirdiği ilk ayet şu kardeşler. Ve kavluhu Teala, Allah Azze ve Celle'nin şu sözünde olduğu gibi: اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. O iman edip de imanlarına zulüm bulaştırmayanlar var ya, اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İşte onlar için emniyet ve bununla beraber hidayet vardır diyor Allah Azze ve Celle En'am suresi 82. ayette. Müellifin getirdiği ayet bu. Zaten tek bir ayet getirmiş. Devamında 2-3 tane daha hadis getirmiş kardeşler. Şimdi hepinizin bildiği gibi bu ayet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle okuduğu zaman, çünkü bu meşhur bir hadisle tefsir ediliyor. Hepinizin bildiği gibi, örnek vereyim, birçok kanaldan gelen hadislerle tefsir ediliyor. Sahabe bu ayeti duyduğu zaman gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor ki, İbn Mesud anlatıyor bunu. Diyor ki: ey Allah'ın Resulü, hangimiz nefsimize zulmetmeyiz ki? Yani hangimiz zulüm bulaştırmayız ki kendimize diyerekten gelip bu meseleyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a arz ediyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da onlara şunu söylüyor. Siz diyorlar Lokman'ın oğluna nasihatını duymadınız mı? Ya buneyye la tuşrik billah inne şirke le zulmun azim. Ey benim yavrucuğum, Rabbine şirk koşma. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Sözünü siz işitmediniz mi? Buradan kastedilen zulüm Lokman Aleyhisselam'ın kendi oğluna yaptığı nasihatın ta kendisidir. وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. Yani burada özellikle imanlarına zulüm bulaştırmayanlardan kasıt şirktir diyerekten bunu ne yapıyor? Bunu tefsir ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Eğer ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu böyle tefsir etmeseydi kardeşler, sahabe ne anlayacaktı? Demek ki insan kendi nefsine zulmettiği zaman, günah işlediği zaman bunun da bir zulüm olduğunu ve bunu yaptığımız takdirde bize ne emniyet ne hidayet hiçbir şey bulamayacaklarını zannedip ümitsizliğe düşebilirlerdi. Ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara açıkladı. Açıklamasaydı bu böyle kalırdı. Ondan dolayı İbn Teymiye diyor ki bu söz diyor sahabeye çok ağır geldi. Ağır geldi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelip sordu. Zannettiler ki onlar kişinin kendi nefsine ettiği zulümdür zannettiler. Halbuki buradan kastedilen neydi kardeşler? Buradan kastedilen şirkti.
Kişi eğer şirk işlerse ona emniyet yoktur. Ona hidayet yoktur. Kastedilen budur. Emniyet diye düşündüğümüz mesele sadece dünyada değil kardeşler. Ahirette de aynı şekilde. Biliyorsunuz en büyük emniyet ahiretteki emniyettir bizim için. Bizim ihtiyaç duyduğumuz en büyük emniyet ahiretteki emniyettir. Neden öyle diyoruz? Çünkü sizin de bildiğiniz gibi kişi öldükten sonra zaten sıkıntılar başlıyor. Kabir azabı geliyor. Değil mi? Eğer sen iman eden bir kul isen Allah Azze ve Celle sana ne yapıyor? Emniyet veriyor, emniyet. Yani seni böyle güven içinde kabrine sokuyor. Ölümün gelmesi bile bu şekilde kardeşler. Yerinden dirilmem bu şekilde. Düşünün yani. Allah Azze ve Celle meleğine emredip sura üfle dediği zaman herkes çekirge gibi kabirlerinden çıktığı zaman insanlar ne olacaktır? İnsanlar kendi imanları oranında Allah Azze ve Celle'ye doğru gideceklerdir. Kimi kolundaki nur ile, kimi alnındaki nur ile, herkes Allah Azze ve Celle'nin kendisine verdiği emniyet miktarınca Rabbine gidecektir. Bitti mi? Bitmedi. Arasat meydanına gidecektir. Bekleyecektir, bekleyecektir, bekleyecektir. Kimi kulak memesine, kimi boynu geçecek şekilde ne olacaktır? Tere boğulacaktır. Neden? Çünkü o zaman güneş yaklaştırılacaktır. Öldürmeyecektir ama terletecektir, azap verecektir insanlara. İşte iman edenlere orada da emniyet vardır kardeşler. Orada da emniyet vardır. Onlara bekleme çok az bir bekleme gibi olacak. Kabirde olduğu gibi. Aynı şekilde sırattan geçerken de bu böyledir. Yani ahiretteki emniyet daha büyük bir emniyettir kardeşler. Hidayet de daha büyük bir hidayettir. Ondan dolayı imanlarına zulüm bulaştırmayanlar var ya, işte onlar emniyet içindedir. Onlar da müminlerdir. Şeyh'in kastettiği bu zaten kardeşler. Yani tevhidin fazileti ve bütün günahlara olan kefareti. Eğer sen günahkar bir kulsan, tevhidin de varsa, imanına herhangi bir zulüm bulaştırmamışsan, o zaman sen ne yapacaksın? Sen diyeceksin ki Allah'a hamdolsun. Çünkü benim bir imanım var diyeceksin.